Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge ve sevgilisi Gökberk'in yepyeni görüntüleriyle karşınızdayız. Sol Yanım dizisiyle yolunu devam ettiren Özge Yağız, Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci ile aşkları tüm hızıyla devam ederken sevgileri günden güne büyüyor. Birbirine çok yakışan ve çok seven güzel ikilimizden yeni görüntüleri siz izleyicilerimiz ile paylaşmaktayım. Özge ve Gökberk'in yeni paylaşımları herkesi çok sevindiriyor. Güzellikleriyle de aşklarıyla da dillere destan olan sevgililerin yeni pozlarını sizler için takip edip hazırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Gökberk ve aşkı Özge'nin birlikteliğiyle ilgili yeni gelişmeleri takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere.